Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere sağ alt köşeye abone ol butonu, daha doğrusu filigranın nasıl eklendiği göstereceğim arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube'a giriyoruz. Burada arkadaşlar kendi videoma, kendi kanalıma giriyorum ve herhangi bir videoya girdiğimde arkadaşlar sağ alt köşede abone ol butonu olması gerekiyor. Daha doğrusu YouTuber olan arkadaşlar da var. Bu abone ol butonu genellikle JPEG fotoğraf tarzı olabilir ya da GIF olabiliyor arkadaşlar. Bende yok. Şimdi bu abone ol butonunun nasıl eklendiğini göstereceğim sizlere. Bunun için Google tarayıcımıza giriyoruz. Buraya arkadaşlar youtube.com features yazıyoruz. Yazdığımız features'i arkadaşlar YouTube Studio yazıyor sağ üst köşede. Çıkan siteye arkadaşlar tıkladığımızda sol alt köşede arkadaşlar ayarlar butonu var. Ayarlar butonuna tıklıyoruz. Önümüze ayarlar geliyor. Burada arkadaşlar genelde varsayılan birimler hangi yatırım para, Türk lirası ya da Amerika doları olabilir gibi şeyler ayarlayabiliyorsunuz. Kanala tıkladığımızda arkadaşlar temel bilgiler var, işte ülke seçinizin kanalının ülkesi, özelleştirmeden falan. Sonra işte anahtar kelimeleri yazıyorsunuz. Bu arama motorunda kanalını hangi kelime yazanlar kanalınızı bulabilir ile ilgili arama terimleri. Gelişmiş ayarlarda işte YouTube kanalı çocuklara özel mi yoksa değil mi? Sonra kullanıcı abone sayını göster ya da gösterme gibi ayarlar var. Marka bilinci oluşturmaya giriyoruz. Marka bilinci oluşturma dediğimiz şey filigran, yani abone ol butonu ekleme. Burada arkadaşlar PNG veya GIF biçiminde olursa arkadaşlar 150-150 piksel boyutuna ve 1 MB'dan küçük ya da 1 MB boyutunda olması lazım. GIF de arkadaşlar hareketli resim demektir. Küçük videoları kısaltmış hali. Burada arkadaşlar resim seçe tıkladığımızda dosyamız geliyor. Ama bizde ben şu anda resim seçmediğim için arkaya abone ol yazıyorum. Yeniden bir sayfa açtığımda abone ol. Çıkan sonuçlarda arkadaşlar burada istediğiniz abone ol butonu falan görüyorsunuz ve seçiyorsunuz. Abone ol yazısını gördüm ve ben resmi indirdim. İnen resmi arkadaşlar Arkaya geldim ve resim seçe bastım. Benim inen resmim burada. İşaretledim ve bitirdim. Şimdi resmim yüklendi arkadaşlar. Görüldüğü gibi resimde, fotoğrafta görüldüğü gibi sağ alt köşede oluyor. Burada arkadaşlar 3 tane seçim var. Birincisi video sonu. Videonun sonunda gösteriyor, başında gösterilmiyor ya da özel başlangıç zamanı var. Burada abone ol butonunuzu istediğiniz saniyede ya da kaç saniyede olmasını istiyorsanız o kadar bekletiyorsunuz ya da tüm videoda etkili var. Bu da arkadaşlar video baştan sonuna kadar abone ol butonu gösteriliyor. Bu abone ol butonu arkadaşlar işte videonuzu isteyen, size abone olmayan arkadaşlar videonuzu izlediğinizde o abone ol resminin üzerine tıkladığında direkt abone ol, yani daha doğrusu direkt kanala abone ol arkadaşlar. Şimdi ben kaydettim. Videoma döneyim. Bir süre arkadaşlar kanalı yenilesek de bir süre bu abone ol resmi gelmiyor. Daha doğrusu oynattığım resimli gelmiyor. Bakalım şimdiki resimde tekrar gelecek mi? Evet, bu resmimize, bu videomuza gelmedi. Başka bir video açalım arkadaşlar. Bu videoda etkili oluyor ama zamanla etkili oluyor. Bu arada tüm videoda etkili olduğu için. Şimdiki videomuza geldi arkadaşlar. Sağ alt köşede abone ol butonu. Başka videoma bakayım. Bu videomda da var arkadaşlar abone ol butonu. Daha farklı videolara bakalım. Bunda da var arkadaşlar. Bunda da var. Şimdi en son olmayan videoya bakayım. Sayfayı yenileyim aynı zamanda. Tek bunda gelmemiş. Buna da zamanla gelir diye umuyorum. Şimdi arkadaşlar kapanış konuşmamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenip sağ alt köşeye abone olursunuz. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız.